Merhaba arkadaşlar. Bugün Asaf da yanımda, Asaf da yayında.
Merhaba arkadaşlar. İkimiz de video çekiyoruz arkadaşlar. Yani ikimiz de kayıttayız arkadaşlar şu anda. Elif bir yere koydu çekiyor. Ben şeyler çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün puanlama challenge yapacağız. Challenge bu arada.
9-10 yaş şey
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da unutmayın.
oyuncak.
Öyle diyeyim.
Evet, şu anda bir yere gitti.
Bildirimleri açın bu arada, anında size şey gelecek. Video attığımda.
Ve şu anda acayip değişik şeyler oluyor Temu'ya.
Elif girsene.
Tekrar yapacağım. Tekrar gireceğim. Sizce arkadaşlar ne puanlayalım? Bence ilk sıraya göre istediği her şey gelsin. Sıraya göre. Hadi yerine.
Elif bu arada bize şeyden lazım biliyor musun? Duvar tutucuklarından. O duvara hani ya şu araba şeylerinden var ya.
Lütfen yalnızca bir kez görünen nesneye tıklayınız. Yalnızca bir kez mi? Bir kez ne görünüyor oğlum? Bu mu?
Ne bir bok görünmüyor. Arkadaşlar affedersiniz bu arada.
Başarılı ha. Şükür. Evet, şurada böyle ilk ben söylüyorum aslında, sonra sen söylüyorsun. Evet, hemen şöyle bir bebek çıktı. Gerçekçi bebeklerden birisi. Ya ben çok sevmiyorum böyle şeyleri. Yani evimde bir tane bebeğim var ama çok sevmiyorum. Aslında sen kaç veriyorsun?
Ben onda bir. Yani bebekleri hiç sevmiyorum artık. Arkadaşlar daha demin teyzem geldiği için kaydı bir durdurduk ikimiz de.
Evet. Evet arkadaşlar, şuradan başlıyoruz. Evet, burada ben okuyorum, taşınabilir çantalı güzellik seti. Şimdi kızlar için bilmiyorum ama bu gerçek mi?
Gerçek. Evet.
Aslında sen kız olsaydın peki kaç puan verirdin?
Oha 3317 TL vermem. Vermem bu arada.
Hayır. Parasına göre yapalım arkadaşlar. Bence güzel, tatlı ama yani mesela Asaf'ın kardeşi, bekle.
Ya bu kadar bir dakika.
Asaf'ın kardeşi İpek Lina için güzel ama parası olarak 1000 TL bile vermem.
Acayip yani ben buna bir de yani normal alsak malzemeden daha ucuz olur.
300 TL veririm.
1000 TL anca tutar. Burada 3017 TL ne ya kabloyla bir de.
Ay, az daha baş. Ya ben şu mini telefonlara bayılıyorum ama çok tatlılar ya.
Ay bayılıyorum ben bunlara. Arkadaşım da vardı bu arada. Çok güzel lan. iPhone bir de.
Diyor ki beğendim. 5 yıldız vermişler. Bir şey yazmamışlar. 1000 TL vermem. Çünkü elimde telefonum var. Mini telefon niye alayım?
1000 TL. Kanka ben veririm bu arada. Yani benim elimde telefon olmasaydı ben verirdim.
Aa, telefon olmasaydı ben de verirdim.
1000 TL ne ki oğlum? 3 tane alırdım evde.
Hayır tabii hayır. 1000 TL'ye göre uygun ama elimde telefon olduğu için bir gereksinim duyamadım.
Aynen. Arkadaşlar pardon bu arada. Ha. Bu arada arkadaşlar bu video 12 dakika oldu.
Ay şimdi Allah girmeyeceğiz. Yanlış yere girdim. Bir dakika, buradan nasıl çıkıyoruz? Ha, şuradan.
Evet, üçüncü de diyor ki buzdolabı su akıtan.
Hadi.
O ben bu resmen küçüklük hayalim bile diyebilirim.
Aa, çok güzel. Bizim evde var hatta. Su akıtan.
Ama sizin evde var mı?
Ama dolabı yok. Su akıtıyor ama dolabı yok.
Yeni mi aldınız?
Oğlum iyi misin? Her gün oynadığım şey. Arkadaşlar düzgün çekmiyormuşum, pardon. Arkadaşlar bu arada ben yakın zamanda şeyde videolara geçince, yani şöyle telefondan oyunlara geçince arkadaşlar bir tane asmalık yer alacağım arkadaşlar.
Kullan.
Oraya koyacağım hep telefonu video çekerken.
Evet arkadaşlar, bu arada burada boyama kalemi,
Aa, ne boyama kalemisi? O tuvalet kağıdı değil mi?
beyaz kağıt, hayır şu beyaz kağıt bu şey, bu içi için beyaz kağıt. Ya bu kaç TL'ymiş? 732 termal yazıcı. Bence güzel ama yazıcı büyük olsa daha güzel.
Bence gerek yok ya. Neyi alacağız ki?
Çok mini diyebiliyorum ben bunları.
Orada ben çok güzel bir şey gördüm.
Aa, bunlar şey ada sevimli sabunlar, eriyen sabunlar.
Bizim okulda yasaklandı arkadaşlar ya.
Adada da var. Bence güzel ama bunlar Emlek Tabi'inde satın alınabiliyor falan.
Satın alabiliyor arkadaşlar.
Kırtasiyelerde var. O yüzden gereksinim duymuyorum.
Arkadaşlar şimdi şey yapıyorum da.
Evet arkadaşlar bu...
Ya bunları geç ya.
Aa, bir dakika bekle dur. Bu şey büyük 4000 TL.
Bunun erkeğinden olsaydı arkadaşlar alabilirdim.
Evet arkadaşlar burada <laughs> şimdi büyük valize oturuyorsunuz ve bu güzel ama çok bebeksi duruyor.
Acayip bebek. Hem de bizim bavullar sığmaz yani.
O yüzden aha,
Küçük olduğu için.
Pinkik bu neymiş bakalım. Ha, içinden yumuşak şeyler falan mı çıkıyor? Evet, aslında bizim evde olan patili şeylere benzemiyor mu?
Aa, bu arada arkadaşlar abone olmanızı bekliyorum. Paten alacağım o abonelerle.
Ve burada şey, bunların adını unuttum.
Bu şey.
Kapibara telefon, senin ablanında da var bebeği.
Evet.
Poposu açık. Onlar çok tatlı ama o poposu açık. Ya ayıp yani.
Açık bok gibi ya.
Kötü o yüzden.
Hem çıkartı gerizekalı.
Burada
Arkadaşlar oy arkadaşlar 10'da 10. 10'da 10.
yani şimdi kötülüğe ve iyiliğe göre de yapabiliyoruz. Şu rengi de güzel arkadaşlar.
10'da 10 arkadaşlar.
Şu rengi de, şu rengi de, mavi rengi de çok güzel.
10'da 10. 10'da 10.
Yani ben beğendim.
Of, en iyi beyaz rengi bu rengi arkadaşlar. Arkadaşlar şey var. Yok ya aslında güzel.
Oo güzel.
Oy yok ya dedim de güzelmiş bu arada. Perdeye bunu takarsın. Geceleri mesela otomatiğe alırsın bunu.
Çok güzel. Böyle geceler onu izlerken iş görür, beğendim ben diyor.
5 yıldız yapmışlar.
330. Oo çok iyi, uygunmuş.
Bu arada uygun ya. Tüm perdeyi topluyorsa acaba.
Ve bunlardan bekle. En sevdiklerimi mesela diyelim aldım.
Arkadaşlar.
Ama sadece sürpriz kutu gibi içinden bir tane çıkıyor gibi düşünelim.
Ona göre düşünürsek ben bu sıradan hangisini isterdim? Bunu ve şunun tatlılığına bakın.
Arkadaşlar ben hangisini isterdim biliyor musunuz?
Bekle. Bunu, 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 bunu. Hepsini isterim. De benimki arkadaşlar, benimkini biliyor musunuz?
Arkadaşlar ben
Bilmiyorum ama benimki ten renginde. O yüzden bu yakışır, bu da yakışır. Bu da yakışır, bu da yakışır ama sarı biraz yakışmaz bence diye düşünüyorum. Alttakilere bakılırsa bu yakışabilir, bu da yakışabilir, bu da yakışır. Yani pembe, yeşil ve beyazlar yakışır. Sen
o ördeği seçerdim arkadaşlar. Şurada bir tane şu köşede ördek.
şunu ya.
Elif. <laughs>
Ha? Tamam, ördeği seçerdim.
Arkadaşlar şöyle bir anasını.
Bitti.
Hayır lan, daha bir sürü şey. Tamam.
Ha, bitmedi mi?
Arkadaşlar ördeği seçerdim. Ayıcıyı seçerdim. Bir de kurbağayı seçerdim de bu neden? Arkadaşlar bir dakika. Bir görünemeyen önlem oldu.
Arkadaşlar buna tekrar bakmamıza gerek yok. Bakmıştık üst katta.
Arkadaşlar
Ay üst tarafta. Evet arkadaşlar, bu bir oyunmuş. 81 TL. Eğer eğlenceliyse bakalım bir hemen. Hiç kimse yorum yazmamış.
bence 88 TL güzel ya.
Bilmiyorum. Ya güzel ama oyunun güzelliğine bağlı.
Yani oyunun güzelliğine bağlı yani.
Bu oyun benim kuzenimde var. Zeynep kuzenim de zaten bilirsiniz.
Of, seviyorum.
Bu oyun 104 TL, gayet uygun parasına göre.
Bayağı bir uygun bu arada. Bayağı.
Burada bakalım.
Oo, 10'da 10. 10'da 10 arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada o kadar az TL satmışlar ki.
358 TL ne?
Yani tabii ki de yani onu bulamayanlar da var ama bu şeye göre telefon koyup izleyeceğini belirtmemişsiniz. Kodu kutuda yazıyor.
5'te 5 demiş.
Açıklama kutuda hiçbir şekilde o kodu yok. Arkadaşlar demek ki sahte, ne bilelim, bir kişi söylemiş.
Oğlum
Yani bilmiyorum, parasına göre uygun
bir tane 3 kişi şey yapmış, yıldız atmıştık, ona mı güveniyor? Belki de ona yanlış çıktı.
olabilir. Bu akıllı saat.
Yok ya, bende var, hızlıca bozuluyor arkadaşlar. Benim şu akıllı saatimi alın bak. Benim bunun akıllı saatimde tek mesaj yazılıyor arkadaşlar ama çok güzel. Adım da sayıyor. Onlar da adım saymıyor. Direktmen benimki makineye gitmişti mesela. Direktmen bozuldu arkadaşlar o
Arkadaşlar şemsiye acayip bebeksi, bunlar çok bebeksi iyi diyerek geçiyorum ve 375 TL verilir mi?
Aynen ya. Tam buraya geç ya. Bu ne ki oğlum, bebeksi geç.
Bebeksi olanları geçiyoruz. Bu ne?
Bu da bebeksi geç.
<laughs> Bakacağım, merak ettim.
Lan bebeksi ya arkadaşlar.
184 TL. Aa, bu şey yine aynı şekilde telefonun arkasında ama kromili.
Arkadaşlar bu arada 10 dakika dolunca arkadaşlar videoyu kapatacağız. Öyle.
15 dakika da olabilir.
Aynen 15 dakika olabilir öyle.
Şöyle bunlar bebeksi. Bunları geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Aa, çok şirin, hemen bakacağım. Böyle çok şirinmiş. Hele kutusu için alırım en büyük. Ah, aşık oldum, beklediğimden daha küçük ama yine de mükemmel. Evet arkadaşlar, okudum sadece bu.
Bu ne? Aa, yok. Bu da yine aynı şekilde zaten arkadaşlar bilirsiniz hep aynı.
Aşağı in ya. Kötü, aşağı in.
Şunlar çok tatlı.
İn in aşağı in. Aa, o kumbaraları ben seviyorum arkadaşlar. Anneme aldıramıyorum ya.
Bekle. Hemen bir...
Elif bari oyun videosu çekek mi?
Ne?
Oyun videosu. Arkadaşlar hadi bu videoyu arkadaşlar direkt ben buradan gidin.
Bence biraz daha kalsınlar.
Hayır öyle demiyorum. Arkadaşlar bu videoya eğer şimdi bir abone gelsin, hemen bundan sonra bir abone direkt ben gelsin videoyu attıktan sonra arkadaşlar. Direktmen arkadaşlar şey yapacağım. Gidip arkadaşlar direktmen laptop'tan şey videosu çekeceğiz, oyun videosu.
Arkadaşlar şöyle bir takı. Takı, paslanmaz, çelik kaplama yaz günlerine bence gayet güzel. Parasına göre de gayet ucuz. Evet şöyle kolunda böyle gözüküyormuş arkadaşlar.
Gelsene. Gel buraya gel.
Arkadaşlar daha güzel şey çıkmıyor ya.
Aynen bunlar
Takı ne alaka ya?
Gel. Otur şuraya gel.
<laughs>
Ben neden bu kadar çok kötü şeyler çıkıyor?
hediyeler bir yazalım.
Heh, bak arkadaşlar hediye deyince.
Şimdi eldiven olarak bu rengi güzelmiş.
Ya gerek yok ya. Gerek yok eldivene.
Buna hiç gerek yok. Bu çok kötü.
Bunlara hiç gerek yok ya.
Evet şöyle
Aa, o sulukları ben çok istiyorum.
şey şu termos. Bende var da bu senli değil. Şu güzel.
Bak şu da güzelmiş arkadaşlar. Şu.
Şu. Şu minik mi? Ha mini değilmiş.
Öbürü. Arkadaşlar benim sakarlığım, yani ben sakar olmak istiyorum arkadaşlar normalde. O şeydeki sakar gibi ben sakarım arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar buraları güzel ve Stitch bulduk. Stitch var. Stitch. Ve boyu ama boyarsam ben şimdi döner yani.
Bir bok gibi gözükür ya. Bok ya.
Ve bunlar güzel. Ben bunları Türkiye'de bulabiliyorum. Yani bulunabilir. Ama Temu'da lazım olan bir şey değil bence.
Oğlum 436 TL bu vermeyiz buna.
Arkadaşlar bu arada buraları bittiğinde videomuz kapanacak. Bir de bu yine aynı şekilde bu Galatasaraylılar için.
Aa. Ya bok gibi ya. Hepsi de, oğlum çoğu bok gibi işte.
Ya ben...
Bak ay ben bunu alırım arkadaşlar, çok güzel.
Bu ne ya?
Parasına değer bu arada. 199 TL, 200 TL ne ya?
Parası iyi.
Çok şey parasına değer. Ben burayı çekiyormuşum arkadaşlar yanlış. O kitap okuyan yeri çektim de.
Şu yok ya bu saçma. <laughs> Bunun filmi vardı bir tane. Biliyordum unuttum. Yani bunlar da güzel. Böyle yani arkadaşlar çok gereksiz şeyler yok. Çok saçma şeyler var. Bayağı hem de.
Var bayağı bir saçma şeyler var arkadaşlar.
Bayağı. Yani
Gerekli 5-6 bir şey gördük yani bir 18 tane gerekli bir şey gördük. Tamam biz bu videoyu yayınladığımızda bir izleriz gerekli ne gereksiz ne.
aynen.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu videoya eğer direkt ben like atarsanız da benim şansım 12.
Şarj makinesi orada mı, şarjı takacağım.
Tamam, bu arada arkadaşlar görüşmek üzere.
Bay bay. Abone.